Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoda karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte babamla birlikte Konuşalım Futbol'un 66. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, babamla birlikte en son çektiğimiz Konuşalım Futbol'a 30 like gelmişti ve güzel izlenmişti. Babamla isteyenler vardı Konuşalım Futbol çekmemizi. Yeni bir Konuşalım Futbol bölümü çekiyoruz. Bu videoda en az 35 like gelsin arkadaşlar. Biraz izlemeler düştüğü için like sayısını da düşürdüm. 35 like gelirse devamı gelecek. O zaman daha fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Baba, öncelikle Süper Lig'den mi başlayalım?
Fark etmez.
Süper Lig'den başlayalım.
Bildiğimiz kadarıyla her şeyi konuşacağız nasıl.
Evet. Aynen arkadaşlar, her şeyi konuşacağız nasıl olsa. Avrupa'dan da konuşacağız. Bu videoda öncelikle arkadaşlar babama her bu 5 büyük ligde şampiyonluk adayı takımları kim onları soracağım. Sonra gol krallığı adayı kim onları soracağım. Sonra da transfer haberleri değerlendirmesi yaparız. Baba, Süper Lig'de bu sefer şampiyonluk adayın kim?
Bu sene vallahi bence şampiyonluk adayı fazla mesela ama bana göre Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray daha şanslı.
Öyle diyorsun.
Galatasaray yani hazırlık maçlarını izlediğim kadarıyla Galatasaray bayağı toparlanmaya başladı.
Hı hı.
Beşiktaş bir iyi bir kötü gibiydi ama transferler bence oturdukça oturdu zaten. Sakatlar falan geldikçe daha da iyi yapacak.
Hı hı.
Trabzon zaten oturmuş bir kadrosu var.
Evet.
Fenerbahçe'yi çok övüyorlar ama göreceğiz. Ben
Lincoln Henrique'nin performansıyla ilgili ne düşünüyorsun? Çok öven oldu. Neydi takımın adı? Avrupa Ligi karşılaşmasında.
Slovaçka'ya karşı olabilir.
Evet.
Bir hafta önce de Dinamo Kiev maçı vardı. Oradan belli.
Evet.
Asıl önemli olan Şampiyonlar Ligi playoff'una kalma maçı.
Doğru. Doğru.
Yani bunlar o zaman ya maç seçiyor diyeceğiz
<laughs>
ya da takımın gücüne göre.
Doğru.
Yani dünkü takımın stoperlerinden biri hala Fenerbahçe'nin 38 yaşındaki eski Kadlec'si.
Kadlec. Evet.
Pek burada bir şeye girmek istemiyorum.
Evet.
Ha, Fenerbahçe'de kötü demiyorum ama hazırlık maçlarını izlediğim kadarıyla diğer takımları biraz daha iyi gördüm.
Hı hı. Evet. Peki Premier Lig'deki şampiyonluk adayını alabilir miyim?
Premier Lig bu sene ilginç oldu. Mesela Arsenal eğer eski senelerdeki gibi saçma sapan maçlarda saçma sapan puanlar kaybetmezse iyi bir kadro oluşturdu.
Evet. Ben de aynısını diyecektim. Evet. Gabriel Jesus, Zinchenko, ne bileyim.
Real, Chelsea yine üstüne kattı.
Evet.
Manchester United yeni kulübün yeni sahipleri
Evet.
kesenin ağzını açtı ama bana göre
Ronaldo'yu istemiyoruz deyip duruyorlar.
hala saçma sapan transferler. Ronaldo'yu istemiyor, Christian Eriksen'i alıyorsun.
Yani doğru.
Yani o tempoyu nasıl kaldırır? Madem sorun var, sağlık sorunları vardı.
Doğru.
Geçse bile, geçse bile.
Ölümden döndü sonuçta. Geçse bile. Tabii.
Transferlerine Pogba'yı gönderdin. Gerçi ben sevmiyordum ama sonuçta takımının belli bir şeyi.
Evet.
Ronaldo'yu istemiyorsan hani yerlerine o zaman 3-5 bir oyuncu al da bir görelim.
Tabii. Doğru.
Kim dolduracak? İlk önce yerini dolduracaksın.
Tabii.
Ama Arsenal, Chelsea, City Liverpool.
Çok doğru. Peki bir tane aday söylesem bu seneki favorin kim?
Açık ara Liverpool diyorum ama yani bu futbol bazen belli olmuyor.
Açık ara Liverpool diyorsun. Hiçbir şey belli olmuyor tabii.
Sürpriz plase City diyorum.
Hmm.
Sürpriz de Arsenal olur diyorum.
Sürpriz dersen. Ben de arkadaşlar Süper Lig'de valla objektif bakacağım. Hani Beşiktaş olduğum için direkt Beşiktaş demeyeceğim. Çünkü zaten hazırlık maçlarında kötüydük genel olarak. Bir tek son maç 4-3'e geçtikten sonra biraz toparladık değil mi? Bence öyleydi yani. Ben evet, sistem çok fark ediyor gerçekten.
Sistem çok farklı.
Benim şampiyonluk adayım Süper Lig'de şu an henüz bir yorum yapmayacağım. Ama Premier Lig'de benim şampiyonluk adayım. Bu sene benim Premier Lig'de şampiyonluk adayım arkadaşlar Chelsea diyorum ben.
Evet.
Cucurella'yı da aldılar en son olarak.
Evet.
Cucurella da bakalım nasıl bir performans sergileyecek.
Onlar da kulübü sattı şey yap. Bir şey kaybetmediler. Gene harcama yapabiliyorlar.
Evet. Bu arada ben sana şey soracaktım. Bir ara videoya denk gelsin. Videoda sormuş olurum. Chelsea Saul'u almıştı. O kiralık mıydı? Gitti mi tekrar geri? Atletico Madrid'den Saul'u almıştı. O aklıma geldi Chelsea deyince.
Sanki geçen bir hazırlık maçında bakmıştım. Hatta bu Saul bir gol atmıştı.
Oynuyor muydu?
Bu Amerika turnesinde gol atıyordu.
Hmm, doğrudur. Ben denk gelmedim. Neyse.
Bir de buradan izlerse bizim bu Kaan ne yapıyor acaba? <laughs> Kaan'a da buradan selam olsun.
<laughs> Kaan'a da selamlar. Evet arkadaşlar. Kaan geçen videomuzu izleyip buruma esecek yazmıştı yorumlara.
Evet.
<laughs> Bakalım bu videoyu izleyecek mi? Bir de ben bunu Emir'e de selam göndermek istiyorum.
Emir'e de selam. Emir izliyor mu bilmiyorum videoları.
Evet, Emir de izler muhtemelen. Ona da selam gönderiyorum burada.
Adamım selamlar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Geliyorum. Kusura bakmayın. Telefon çaldı üst üste. O yüzden açmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Peki baba, La Liga'da şampiyonluk adayın kim?
Ben bu sene Barcelona diyorum.
Ben de Barcelona diyorum.
Geçen bir maç izledim. Yani Barcelona Real Madrid maçını izledim.
Hı hı.
Bir turnuvanın finaliydi. Felaket bir maçtı.
Evet. Hatta kavga da çıktı zaten. Çok sert bir maçtı.
Evet. Sabah 6'daydı kalktım izledim.
Hı. Ben özetini izledim.
Yani iyi bir kadro oluşturdular. Messi sonrası
Evet. Messi sonrası ilk toparlanmaları.
dirilmeye çalışıyorlar. İlk toparlanmaları.
Evet.
Ama tabii ki biz Real'ci olduğumuz için gönlümüz Real'den yana ama
Babam Real'ci arkadaşlar. Ben Barça'cıyım, babam da Real'ci. Babam Ronaldo'cu, ben Messi'ciyim. <laughs> Böyle hep karşılıklı şeylerimiz ama yine de futbolda çok şey konuşuyoruz yani birbirimizle.
Barcelona iyi bence iyi transferler yaptı. İyi toparlandı.
Bence de evet. Arkadaşlar benim de La Liga'da favorim Barcelona. Hatta ben açık ara Barcelona diyorum. Yani tabii Real Madrid de zorlayabilir, hiç belli olmaz ama ben Barcelona'nın bu sene alıp götüreceğini düşünüyorum şampiyonluğu. Rafinha'yı çok beğendim yeni transferlerden. Zaten iki hazırlık maçında iki gol attı yanlış bilmiyorsam. İlk iki hazırlık maçında ikisinde de gol attı Rafinha. Tabii sadece gol atmak değil, oyunda da etkiliydi.
Dembele
Dembele gerçekten hatta
geçen senenin sonlarına toparlanmaya başlamıştı.
evet, taraftarlar yazmış ki sakat olmayan bir Dembele canavardır yazmışlar.
Yine devam ederse zaten İspanya hem İspanya milli takım hem Chelsea uzun süre sakattı.
Gerçekten.
İyileştirip bu sene katkıyı verirse 7-20 yaşında
Hı hı.
İsmini unuttuk.
Adını unuttum. Pedri mi?
Pedri zaten var. Bir de geçen sene sakatlanmış İspanya takımında da oynuyor.
Kimi dedin sen ya? Ferran Torres mi? İspanya milli takımında oynuyor. Geçen sene sakatlandı.
Zencimsi bir şey ama İspanya takımında oynuyor. Yani böyle
Hmm. Adı aklıma gelirse söylerim arkadaşlar. Unuttum şu an.
çok flash bir çıkış yaptı. Sonra sakatlandı.
Çok flash bir çıkış yaptı, sonra sakatlandı. İspanya milli takımında oynuyor.
Saki mi? Neydi ya?
Sokayım mı? Neydi onun adı?
Neyse.
Neyse arkadaşlar aklımıza gelirse söyleriz.
Aklımıza gerek.
O zaman geçelim Bundesliga aslında <laughs> sormaya gerek yok zaten.
Tartışmaya gerek yok.
Evet. Bayern Münih.
Daha ilk maç Bayern Münih bugün 35 dakika 3-0 olmuştu.
İlk yarıda 5 gol. Evet.
İlk yarı 5-0 ki geçen senenin UEFA Kupası şampiyonu Eintracht Frankfurt'a atıyor bu 5 taneyi.
Frankfurt'a karşı ilk yarıda 5 tane attılar.
Öyle yani sıradan altyapıda bir alt ligden çıkan bir takıma karşı falan da değil.
Evet. Gerçekten Bayern Münih yine açık ara götürdü tabii.
Yani Lewandowski gitti ama bir şey kaybetmemişler gibi bir şey.
20 puan farkla falan. Evet.
Ve ilginç, sonra gol olduğunu bilmiyorum.
Mane üstüne.
5 golde 5 ayrı topçu atmıştı.
Aynen. Ya gerçekten hem bir takım oyunu var hem bir şey var gerçekten.
Dünyanın son 10 senedir en zevksiz ligi, 10 senedir şampiyon oluyor.
Bundesliga evet. Doğru.
Bayern Münih 10 senedir.
Evet. Arkadaşlar transferleri de güzel takviyeler yaptı Bayern Münih. Mane, Gravenberch.
Tabii her şey onların elinde. Tekelleşmiş orası.
Doğru.
Yapacak bir şey yok.
Sonra Tel mi? Bir tane genç oyuncu adı siyahi. Öyle birini daha aldılar. Onu da oynattılar mı bilmiyorum. Evet o zaman son olarak da ben sana baba Fransa Lig.
Fransa'yı da konuşmaya gerek yok.
Evet. <laughs> Onu da gerek yok. Paris yine açık ara götürecekti Paris Saint-Germain.
Yani Paris Saint-Germain
Ki Messi ve Neymar forma girdi.
bu sene Paris Saint-Germain bakalım şeyi de almışlar.
Bu sene Messi esecek diye düşünüyorum.
Bugün izledim.
Renato Sanches.
Renato Sanches ki son 2 senedir çok beğendiğim, bilmiyorum arkadaşlar takip ediyor musunuz Lille'de?
Evet. Evet ben takip ediyorum gerçekten.
Ben onu Bayern Münih'ten beri takip ettiğim için düşüşe gelmişti ama Lille'de çok çıkıştaydı.
Ben de. Evet. Toparladı. Evet çıkıştaydı.
Ve kuvvetlenmiş, yere sağlam basan pasları, top sürmesi çok iyiydi.
Doğru. Evet.
Çok iyi bir transfer yapmışlar.
Kesinlikle katılıyorum. Renato Sanches bence de.
Eğer Messi de böyle oynar, arkada Renato Sanches
Messi ve Neymar arkadaşlar Süper Kupa maçında görmüşsünüzdür, izlemişsinizdir belki futbol severler. Çok iyi bir performans sergilediler. Free kick golü Neymar'ın olsun, paslaşmalar olsun, Messi'nin eski zamanlarındaki gibi kaleciyi geçip kıvraklığıyla gol atması olsun. Bu sezon Goat esecek gibi duruyor Neymar'la birlikte bakalım.
bu sene de Şampiyonlar Ligi'nde bir şey yapamazlarsa herhalde bir daha da
Evet, orası öyle. Bu sene de Şampiyonlar Ligi'nde yapamazlarsa bir daha da zor yaparlar yani.
bence biraz kafalarında Fransa'dan çok Şampiyonlar Ligi var zaten onların.
Şampiyonlar Ligi olmalı. Evet.
Neymar ve Messi bu sene bir
Messi'nin. Evet, doğru.
O,
Ekstra motive gibi de gördüm.
ekstra motive gibi. Doğru, evet. O zaman arkadaşlar 5 büyük ligden babamın şampiyonluk adaylarını sordum. Şimdi Süper Lig'den biraz değerlendirme yapacağız. Baba, öncelikle Beşiktaş'ın yaptığı transferlerle ilgili ne düşünüyorsun? Yaptığımız en iyi transfer ve yaptığımız en sana boş gelen transfer ve yaptığımız transferlerden hangisi daha çok etkili olur? Bunların yorumlarını bekliyorum senden.
Benim için yapılan en etkili transfer. Şimdi bana diyecekler sen ne saçma düşünüyorsun? Bir Atiba, iki Cenk Tosun.
<laughs> Doğru.
Kral, bunlar kral. İyi bir vefa örneği gösterdik. Hem Atiba'da hem Cenk Tosun'da.
Gerçekten çok doğru. Evet. Çok doğru. Katılıyorum.
Cenk Tosun her zaman kalbimde şurasında, istediği zaman nasıl başarılı hiç gol atmasın hiç önemli değil.
Tosun Paşa aynen. İstediği zaman bizde. Orası bunun yuvası.
Takımda dursun, orada olması. Atiba zaten Atiba Baba.
Atiba Ati Baba zaten.
Konuşmaya gerek yok.
<laughs> Aynen.
Futbolu bıraktıktan sonra da Beşiktaş'ta kalsın.
Kalsın kesinlikle.
Tabii bunlar vefa olarak sevindiğimiz, kalmalarına sevindiğimiz futbolcular.
Kesinlikle.
Ama gerçekten transferde bence en iyi transferimiz bence Gedson Fernandes.
Ki ben de katılıyorum. Aynısını diyecek.
Bana göre.
Gedson Fernandes çok iyi başladı hazırlık maçının. <laughs> Maşallah diyelim.
Sonra George Weghorst bence daha da iyi olacak.
Çok iyi başladı. Weghorst da bence de. Bence de. Zaten açılışı yaptı Sampdoria maçında.
Ve stoperimiz Sayıs'ı da 3. sıraya koyuyorum.
Ya Sayıs da evet iyi. Bence de açılacak gittikçe. Sakattı bir ara değil mi?
Tabii ilk geldiğinde ve bunu şunu da açıklık getirelim.
İyileşti. Evet.
Asıl biraz yazıyor. Sakatlığı milli takımdan, geldiği takımdan değil.
Evet.
Ondan sonra milli takım nasıl Türkiye oynamıştı Haziran'da.
Evet. Basın yanlış yansıtıyor.
Orada dizine bir darbe aldığı için riske etmemek için uzun süre dinlendirdiler.
Evet. Doğru.
Sakatlığı ilerlemesin diye.
Doğru evet.
Ve zaten Muleka, Cenk dediğimiz gibi bütün transferler olumlu görüyorum.
Peki baba diyorlar ki Muleka Masuaku kanadı çok iş yapar diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Ya konuşmak da olmuyor. Başlayacak, göreceğiz. Ben hiçbir zaman
Yani bir Beşiktaş olmasına rağmen nasıl objektif yorum yaptığını görüyorsunuz.
futbolcunun geçmişine bakmam. Sahada oynadığı maça bakarım.
Masuaku en son yaptığımız transferimiz West Ham United'dan sol bek.
West Ham United'dan geldi. Eğer illa ki, çünkü İngiltere'de oynamak için kuvvetli olmak lazım. İlla kuvvetlidir ama kendini futbola verir oynarsan tabii ki oynar ama çok adamlar gördük.
Tabii ki. Aynen.
Gelip kaybolup hiçbir şey yapmadan sadece yatan.
Maalesef. Maalesef.
Onun için lig başlayınca hepsini göreceğiz ama ben hiç boş transfer olmadığı kanısındayım.
Hepsini göreceğiz, izleyin. Ben de hiç boş transfer yapmadığımızı düşünüyorum. Benim de en favori transferlerim Gedson Fernandes ve Weghorst.
Ve az oynadı ama İstanbulspor'da aldığımız stoper Emrecan da yani ligin ikinci yarısına doğru iyice ısındı mı katkı vereceğini düşünüyorum.
Emrecan. Evet, Emrecan da iyi bir transfer bence de. Daha da ısınır aynen. Bu arada Emirhan Torino'ya gitti baba, ne düşünüyorsun?
Yani hainlerle ilgili fazla yorum yapmayacağım.
Hain mi? Hain mi diyorsun?
Sadece evet Emirhan değil sadece aynı şekilde ben Rıdvan'a da.
Hmm.
Beşiktaş taraftarları zaten kendini bilen taraftarlar Cenk Tosun gibi döndüğü zaman onları kabul etmeyeceklerdir. Çok protesto yiyecekler.
Zaten ben Instagram hesabında çok gördüm.
İddia ediyorum.
17 yaşında Avrupa'ya gittin ama 17 yaşında Beşiktaş taraftarını kaybettin yazmış bir tanesi. Emirhan İlkan.
Herkes ektiğini biçecek. Yaşanacak, göreceğiz.
4,5 milyon euro serbest kalma bedelini ödedi Torino sanırım.
Mesela ben bizden giden yabancılar bile mesela Tosic 35 yaşında gibi para kazandırmıştı.
Hmm,
İnşallah başarılı olur dua etmiştim.
evet. Dusko Tosic.
Ama Emirhan ve
Rıdvan'ın dua etmek.
Rıdvan için dua etmiyorum.
Evet. Peki o zaman transferleri bu ara üst üste patlatan Galatasaray'dan da bir yorum almak istiyorum senden.
O Galatasaray transferleri iyi oturdu. Özellikle santrafor transferi iyi oturdu.
Seferovic mi?
Seferovic maçlarını izliyorum.
Hadi Seferovic.
Çok klas. Winner bir santrafor.
Peki Seferovic mi gol kralı Weghorst mu?
Çekişirler yani. Şeyleri, tarzları çok benzemiyor çünkü yaşa göre Weghorst çok progres yapıyor.
Benzemiyor.
Çok daha kuvvetli.
Evet. Çok pres yapıyor gerçekten Weghorst.
Ama Seferovic de artı bir iyi bir bitirici, artı bir klası var.
İyi bir bitirici. Evet.
Top alıp top atabiliyor, yanındakini oynatabiliyor.
Kiralık mı Seferovic bu arada unuttum onu.
Satın alma opsiyonuyla aldılar diye biliyorum.
Hı, evet doğru. Tamam şimdi hatırladım.
Ama
Galatasaray'ın en iyi transferi sana göre Seferovic mi?
bence Seferovic.
Bence de. Peki Lyon'un sağ beki Leo Dobios ile ilgili ne düşünüyorsun?
Vallahi şimdi izlemişliğimiz de var tabii.
Hı hı.
Background'ı da var biliyoruz.
Evet.
İyi bir topçu. Boş yere Fransa milli takımına kimse çağırmaz.
Hı hı.
Ama şanssız bir sakatlık yaşadı. Şimdi 2 hafta, 3 hafta yok.
Evet.
Bakalım.
Sacha Boey'a da yor görüldü diyorlar.
Onu gönderdiler diye biliyorum zaten.
Ha gitti mi Sacha Boey?
Yani Türkiye alt liglerinde oynayamayacak bir oyuncuyu gelecek vaat ediyor diye alıp 19-20 yaşında o kadar iyiyse niye Galatasaray veriyor?
Hı, doğru. Sacha Boey bence de hiç potansiyelli bir oyuncu değildi.
Kendileri istemiyor.
Evet. Morutan da Sivasspor'a gidiyor diyorlardı. Gitti mi bilmiyorum.
Yok. İtalya Ligi'nde Pisa'ya kiralandı diye biliyorum.
He doğru değil mi?
İstemedi. İtalya Ligi'ni istedi.
Üçüncü lig miydi İtalya? Seri B miydi? Öyle bir şeydi.
Seri B ya da 3. Lig olabilir.
Seri evet.
Bir erkek.
Doğru şimdi hatırladım onu pardon.
Bunlar Galatasaray'a bilmiyorum kimin kazığı. Yani 6,5 milyon euro bonservis verip çık aldılar falan.
Aynen ya. Cicaldau falan. Büyük kazık.
Yani o paralar etmezler.
Büyük kazık.
Belki alıp şansı tabii Berkan Kutlu gibi bir adama 5 milyon euro verip transfer etmek.
Berkan Kutlu bence. Çok büyük kazık.
Zaten Berkan Kutlu eğer maçları izleyen Galatasaraylılar varsa sinirine dikkat edin.
Hı hı.
Kadroya giremeyeceğini biliyor.
<laughs> Evet.
İnanılmaz sinirli. Her hareketinde saldırısı.
Hatta o gün boğaz boğaza gelmişler bir hazırlık maçında mı ne?
Son Torino Fiorentina maçında
Fiorentina maçında. Hatta Van Aanholt gelmiş ayırmış falan.
Bağdat da ayırdı.
Koymuş bir tane.
Okan Hoca bile kenardan gelip ayırdı.
Evet.
Hala o yerini kaybettiğinin, çünkü geçen sene Galatasaray'da bir şey yok. Bu sene şimdi Galatasaray iki orta sahada alırsa bence Torreira'yı da alırlarsa işte en büyük eksiklerini kapatmaya çalışıyorlar.
Evet. Hı hı. Torreira'yı da aldılar.
Onlar orta sahada bence eksikleri vardı.
Evet. Bence de. Ya Cicaldau da kötüydü.
Morutan'la Cicaldau klasik futbolculardı.
Morutan da kötüydü. Berkan da kötü.
Yani böyle şey yapıp çok ekstra bir, evet, hem yabancı futbolcu alacaksın.
Evet. Klasik futbolcular ya. Ekstra bir özellikleri yok. Evet.
Hiçbir ekstra sana güç katmayacak. Bana saçma geliyor.
Kesinlikle. Bence de. Ben,
Fenerbahçe'ye geleceğim istersen. Yani
tamam bir de son bir konu soracağım sana. Mertens geliyor diyorlar Galatasaray'a. Ne düşünüyorsun?
ben düşüncemi biliyorsun, 35 yaşında futbolcuları son transferini yapıp bu ülkeye gelmelerini istemiyorum.
Hı hı.
Bir şey verir mi vermez mi? Bu da topçunun karakterine bağlı.
Orası.
Gelir oynarım derse, gelip oynarım derse oynayabilir.
Evet. Falcao gibi de olabilir.
Çünkü klas bir topçu. Hani idmanını iyi yapar, şey yaparsa ama
Evet. Dries Mertens. Evet. Ama Falcao gibi yatmak için de gelebilir.
yani belli olmaz. Bir de mesela şöyle düşünelim mi? Mertens'e başka, yani İtalya'da orada oynamak ister burada.
Hı hı.
Hiç kimse teklif yapmadı da bir tek Galatasaray mı yaptı? Niye Galatasaray'a geldi? Demek ki kimse teklif yapmamış.
Demek ki kimse istememiş. Doğru. Mantıklı bir yorum.
Yani Udinese teklif yapsa Galatasaray'a gelir miydi acaba? Aynı parayı verse.
Mantıklı bir yorum. Doğru. O zaman Fenerbahçe'ye geçelim. Lincoln Henrique'nin performansı herkesi çok coşturdu. Emre Mor'u herkes çok övüyor. Ne düşünüyorsun?
Emre Mor, buradaki düşüncelerimi biliyorsun.
Evet.
Beğenmediğim bir futbolcu. Çabuk alabilir. Biraz bazen öyle patlıyor. Şey yapıyor ama çok beğenmiyorum.
Lincoln Henrique ile ilgili ne düşünüyorsun?
Lincoln genç bir oyuncu. İyi başladı.
Evet.
Bakacağız. İyi devam edecek mi?
Bakacağız, göreceğiz. Peki Fenerbahçe'nin en iyi transferi de kim sence?
Fenerbahçe'nin baktığınızda zaten Lincoln Henrique'den başka yok. Kayseri'den aldıkları şeyi daha göremeden sakatlandığı için bir şey diyemiyoruz.
Evet maalesef. <laughs> Joao Pedro.
Ama mesela ben dünkü maçı izledim. Tabii ilk maçı gene çiçeğim. Aldıkları stoper, o kadar para verdikleri stoper.
Gustavo Henrique.
Bana böyle bir telaşe bir adam geldi.
Evet bana da öyle geldi.
Yani
Luan Peres oynamadı değil mi? 5,23 milyon euro verdikleri stoper.
yoktu.
Marsilya'dan almışlardı oynamadı.
Ama zayıf bir takım karşı tabii şey yapamazsınız. Dediğim gibi Fenerbahçe şu anda şey gözüküyor. Fenerbahçe'nin bir de en büyük sorunu 22 tane yabancısı var. 2 yabancı daha alacağız diyor.
Evet. O da büyük bir sorun.
7-8 yabancı, 10 yabancıyı gönderecek.
Evet doğru.
Başkan sadece konuşuyor, göndereceğiz, edeceğiz. Bunun parası Fenerbahçe'den çıkacak, Fenerbahçelilerden çıkacak.
Doğru.
Hepsi bedavaya tamam para istemeden gidiyoruz demez ki.
Biraz da takımı düşünmek lazım.
Belki birini ikisini gönderebilirsin ama yani Lemos'u gönderebilirsin.
Herkes Talisca diyorum ya. Herkes tek şeyle değil.
Zaten ufak paraları almıştın herhalde 700-800 bin eurolar ama diğerlerinin çoğu 1,5 milyon euro altında şey yok.
Evet. Doğru.
Fenerbahçe'nin en büyük derdi o olacak ama bir de Fenerbahçe'nin bir şeyi oluştu.
Doğru.
Hocanın eski takımından, hocanın eski takımından. Yani ne yapalım hocanın eski takımından her futbolcuyu almak zorunluluğum var, anlamadım yani.
Şeyin Jorge Jesus'un.
5 tane 6 tane topçu. Hepsi de 30 yaşına yakın ya da 30 yaşında.
Evet. Evet doğru. Hepsinin de yaşı var yani.
Ve yıldız diye alıyorsun. Adam diyor ki hayalim geliyor buraya. Ya öyle bir açıklama yapıyor ya şey hayalim Fenerbahçe'de oynamaktı. Ya bu hani yıldızdı? Yani yıldız olan bir topçunun hayali Fenerbahçe'de oynamaksa.
Yani değil mi? Doğru.
Ha, transfer şampiyonu kim dersen gene Fenerbahçe 20 tane topçu oldu ama sahada şampiyon kim olacak onu göreceğiz.
Evet doğru. Evet arkadaşlar, o zaman bir de Trabzonspor'u değerlendirelim.
Yani Trabzon Trabzon tabii
Çünkü geçen videoda o zamanlarda Galatasaray çok transfer yapmamıştı.
zaten oturmuş bir kadro.
Bir yorum gördüm. İşte Aybars ben senin sıkı takipçinin üzüldüm. Hiç Galatasaray'ı konuşmuyoruz diye. Arkadaşlar biz herkesi konuşuyoruz. Bakın şu an ne kadar çok transfer yaptı, ne kadar çok vakit ayırdık Galatasaray'ı konuşmaya. Yani tamam o takımı sevmiyorum diyorum ama yani sonuçta konuşuyorum. Objektif olarak bunu söylüyorum.
Hepsi bizim takımımız. Sevmiyoruz diye yok. Hepsi bizim takımımız zaten bunların.
Evet orası öyle.
Ama tabii arkadaşa öyle gelmiştir.
Yani. Evet Trabzonspor'u değerlendiriyorum.
Galatasaray'da daha çok. Trabzonspor zaten geçen sene şampiyon olduğu için hazır bir kadroları var.
Evet Trezeguet falan gibi katkılar da yaptılar.
Ama ben hala iddia ederim Trezeguet Nwakaeme'nin verdiği katkıyı veremeyecek. Ya kötü topçu demiyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Mesela hazırlık maçlarının hepsini izledim.
Evet.
Biliyorsun ben maç izlemeyi severim. Dışarıda bu kalabalıkta boş boş çalışmaktansa spor karşısında izlemeyi severim.
Ben de evet. Doğru. Doğru.
Nwakaeme durmadı. Yani büyük sıkıntı yaşayacak bence şey çözemediği belli maçlarda.
Doğru.
Çünkü ayrı bir sihirbazdı. Hakikaten iyi futbolcuydu. Ha istediği para çoktu, azdı. O tabii ki Trabzon yönetiminin
Bileceğim.
elinde çok geldi, az geldi ona.
Elinde evet.
Ama ben çok arayacağını düşünüyorum.
Evet. Bence de.
Eksik yerleri dediğim gibi doldurdular. Eren Elmalı hazırlık şeyinde hemen iyi çıktı. Ben zaten geçen seneden son 5 maçını falan şey yaptığımda izliyordum.
Evet. Beğeniyorduk onu.
Çok beğeniyordum. Ben şeyi de biraz beğeniyordum. Kuvvetini beğeniyordum ama kadroya giremeyecek gibi gözüküyor.
Doğucan Haspolat.
Doğucan Haspolat.
Evet.
Kuvvetli bir oyuncuydu. Yani oyun bozucu, teknik falan değil ama savaşçı.
Evet.
Ama izlediğim kadarıyla bakıyorum Trabzon'da kadroya giremeyecek gibi gözüküyor.
Evet öyle duruyor.
Ama tabii belli olmaz, dediğim gibi kuvvetli bir futbolcuydu.
Evet. Kuvvetli futbolcular bazı yerlerde bazı yerlerden kazanabilirler.
Benim izlediğim kadar. Trabzon'da tabii Cornelius faktörü var. İyi oynuyor.
Evet. Cornelius iyi bir santrafor.
Görüyorum. Yanındaki arkadaşlarını. Can'ın da ben de mesela çok beğendiğim bir adam ama yedek kalıyor.
Evet Djaniny de aslında iyi bir adam.
Tercih girdiği zaman oyuna çok fayda veriyor. Çok beğendiğim bir adam Djaniny.
Evet.
Hem fiziğiyle, o fiziğine karşı kıvraklığıyla.
Evet.
Bakalım zaten oturmuş kadrolarına takviye yaptılar.
Takviyeler de yaptılar.
Gene de yapacağız diyorlar.
Evet, hala da yapacağız diyorlar. Bakalım göreceğiz, hepsini izleyip göreceğiz.
Göreceğiz. Hepsini izleyeceğiz.
Burada arkadaşlar ben
Trabzon'un avantajı oturmuş kadrosu. Şampiyon kadrosu.
oturmuş kadrosu kesinlikle şampiyon kadrosu. Ben arkadaşlar Yalova'da falan iki tane zaten konuşalım futbol atıp değerlendirdiğim için burada daha çok sözü babama bırakıyorum.
Bakacağız.
Hani o yüzden daha çok babamın değerlendirmesini istiyorum. Ben de sizin gibi bir dinleyici olarak şu an buradayım diyebilirim. Ve bir de şu konuyu değerlendirmek istiyorum. Sonra da videomuzu noktalarız baba. Darwin Nunez Haaland'ın rekabetinde Nunez 1-0 öne geçti diyorlar. Hem Community Shield kupası mıydı?
Evet.
Hem gol attı hem şampiyon oldu diye 1-0 öne geçti diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Ben zaten hatırlarsan bunu niye almıyor kimse diyordum.
Evet. Ve çektiğimiz videoda da babam söylemişti, bir önceki babamla çektiğimiz videoda.
Ve Liverpool aldı.
Çok iyi beklentilerim var demişti. Ve gerçekten çok iyi gidiyor.
Bence daha hırslı, daha iyi çalışmış Nunez.
Evet.
Şey gördüm, Haaland bence şimdi hırslanmıştır. Çünkü çok tepki yağdı boş kaleye kaçırdığı golden sonra.
Evet. Evet. Boş kaleye 90+6'da kaçırdığı golden sonra.
Ama Nunez bir artı daha önde görüyorum sanki.
Evet. Nunez 1-0 öne geçti. <laughs> Rekabette.
Biraz daha hareketli. Haaland kuvvetli ama o kuvvetinin dolayı biraz yoruluyor İngiltere Ligi'nde.
Evet. Evet. Doğru.
Son vuruşlarda şey yaptım. Çok iyi futbolcu ama Nunez bence bir tık daha şey görüyorum.
Ben de öyle görüyorum.
Daha kıvrak, daha giriyor çıkıyor.
Ne yalan söyleyeyim.
Çok daha fazla hırslı. Haaland hırslı ama çok daha fazla hırslı.
Evet, Darwin Nunez bence de daha hırslı futbolcu.
O ikisinin rekabeti de nefis olacak. Takip edin arkadaşlar.
Evet, bence de Premier Lig'i takip etmeyi unutmayın. Bir de son bir şey soracağım sana baba. Sence Avrupa'da şu ana kadar en iyi transfer yapan takım kim diye sorsam, bir üç tane saysan bana.
Ben mesela hemen kafadan sayayım, Liverpool.
Liverpool diyorsun.
Çünkü Mane'yi şeyi falan bir temizlik yaptı.
Hı hı.
Orada hemen yerlerine kadro bozulmamış gibi gözüküyor ama birkaç tane göndererek kadro boşaltmak da iyi bir şeydir.
Hı hı. Evet, kesinlikle doğru eksilmeyi yapmak.
Barcelona.
Barcelona bende.
Paris Saint-Germain biraz istediğim orta sahasını kuvvetlendirsin diyordum.
Evet. Evet. Renato Sanches,
İyi bir şey yaptı. Tabii ki Bayern Münih.
Bayern Münih.
Her zaman gibi.
Barcelona. Ben olsam ya benim fikrim Avrupa'da en iyi transfer yapan 3 takım bence Barcelona, Bayern Münih, bir de aslında ben Chelsea'nin de transferlerini beğendim biliyor musun?
Evet.
Koulibaly olsun, Sterling ne bileyim.
Tabii çok iyi.
Hani evet.
Evet, çok lazım şeyler. Zaten onların da aslında kemik kadrosu vardı.
İyice güçlendirdiler.
Hocaları da çok iyiydi. Ben hocalarını çok severim.
Evet.
Hoca biraz daha iyi harmanlarsa evet olabilir.
Bence de Tuchel.
Thomas Tuchel.
Thomas Tuchel. Tuchel'e çok tepki yağdı. Şimdi sen severim deyince aklıma geldi. İşte hiçbir oyuncu Tuchel'le anlaşamıyor. İşte geliyorlar her oyuncu gitmek istiyor falan diye ne düşünüyorsun?
Yol vereceksin, gidecek.
<laughs> Doğru.
Takımın patronu olacak.
Yani.
Sen güveniyorsan hocana, iyi şeyler yaptığına, futbolcuların kapısını çekemeyeceksin.
Doğru. Tabii.
Hem çok para kazanacaksın.
Tabii ki. Doğru.
Yani şöyle düşün, iş yerinde hem genel müdürünü
Katılıyorum.
Sevmeyeceksin. O zaman gidip başka yere çalışacaksın. Bu kadar basit.
Evet, çok doğru. Katılıyorum.
İngilizler bunu yapıyor. Türkiye'de yapamadığımız için başarılı olamıyoruz zaten.
Evet. Çok doğru.
Ama
Bence de. Arkadaşlar Avrupa'da yeni çıkan transfer haberlerini değerlendirdik. Süper Lig'de favorilerimiz kim? Diğer 4 büyük ligde, Süper Lig'de birlikte 5 büyük ligde favorilerimiz kim? Onları değerlendirdik. Süper Lig biliyorsunuz ligler başladı. Bugün de Arsenal Crystal Palace maçı vardı Premier Lig'de.
1-0'dı en son.
Biz kim öndeydi? Arsenal mi?
Arsenal oynanıyor.
Ben bakamadım çünkü Arsenal öndeymiş arkadaşlar. Yine Gabriel Jesus mu attı acaba?
Yok.
Değil mi? Gabriel Jesus da çok iyi başladı arkadaşlar. 6 hazırlık maçında 8 gol müydü?
Zinchenko'nun asistiyle ismini hatırlayamadım şimdi de.
Saka. Bukayo Saka olabilir mi?
Yok.
Değil.
Değişik bir ismi vardı.
Şey olabilir mi?
Şimdi hatırlayamadım.
Nketiah.
Değil. O geçen seneden Nketiah.
Değil.
O da bu sene patlama verecek. Onu da takip edin.
Nketiah evet bence de.
Geçen seneden başlamıştı yavaş yavaş.
Potansiyelli bir futbolcu bence de. Gabriel Jesus da bu arada çok iyi başladı ya. 8 6 hazırlık maçında 8 gol mü 9 gol mü öyle bir şey yaptı gerçekten.
Evet. Ve arkadaşlar tüm Fener, Beşiktaş, Galatasaray bütün arkadaşlara başarılar diliyoruz. Tabii tüm Türk takımlarına başarılar diliyoruz.
Evet, herkese başarılar diliyoruz. Evet.
Ben ayrıyeten bir de hocasını çok sevdiğimden dolayı Antalyaspor'u takip edeceğim.
Nuri Şahin.
Nuri Şahin beyefendi kişilerce bir de Antalyaspor'dan Antalyaspor'u Nuri Şahin için takip edeceğim.
Evet ben de. Evet. Evet, Antalyaspor'dan geçen sene de en iyi, çok kişi en iyi teknik direktörü diyordu sonradan geçmesine rağmen takımın başına. Bakalım bu sene nasıl bir performans gösterecek Nuri Şahin. Valerien Ismael de üçlü defansta ısrar ederse kötü olacak ama 4-3'e geçtik gibi.
Yani bakacağız. Daha yeni başladık ona.
Konudan konu açılıyor arkadaşlar.
<laughs> Bakacağız. Hoca çok inatçı gözükmüyor. Her türlü
İnşallah bir yolunu bulacağız yani.
şey yapabilir.
Yani yolu bulacağız derken şu anlamda hani bu işi yola sokacağız.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Evet.
Deminki arkadaşımızın adı neydi? Bana da iyi.
Ha evet, Tuğra'ya da selam söyleyin.
Tuğra'ya, Emre ve Kaan'a selamlar.
Emir'e ve Kaan'a selam söylüyoruz. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir videoda Süper Lig'den bütün beklentilerimizi değerlendirdik. Avrupa'daki beklentilerimizi değerlendirdik. Dolu dolu bir konuşuyor futbol videosu oldu. Futbol bekleyen takipçilerim vardı. Onlara çok güzel bir video oldu. Baba eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı konuşamadım. Abone olmayı da unutmayın ve bay bay.